Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi iki oynayacağız. Bir dakika. Bir dakika. Şu kamerayı ayarlayayım. Tamam. Bir dakika ya. Arkadaşlar bu ben. Yarım saattir kayıttayım. Bak ne oluyor? Yarım saattir kayıttayım ha. Bunu buraya alsak. Şunu da diğer konsolu koyuyorum. Diğer konsolda bir işe yaramıyor. Şunu da koyayım. Şimdi iyi bence. Şöyle yapsak. Tamam arkadaşlar. Yani diğer konsolu almamıza gerek yok. Şimdi koyalım. Ve arkadaşlar benim benim Beşiktaş'ta olduğumu biliyorsunuz tabii ki de. Ben de bir tane kariyer yaptık. Niye yaptım? Siyah F C diye bir kariyer yaptım arkadaşlar. Ama Türkiye'de oynamıyoruz tabii. Türkiye'de oynamıyoruz. Şu an hazırlık turnuvaları oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bir dakika lan. Kamerayı şey yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Beni de görüyorsunuz. Arkadaşlar kadroya ben bayağı güzel şeyler yaptım. Kadromuz bu. Santrafor'da Fuş, Aboubakar getirdim. Yani takım bu. Amrabat'ı getirdim. Yani takım bu arkadaşlar. Hani ne bileyim böyle. Şimdi buradan oynayamıyorum çünkü orada ters oluyor. Ben niye öyle yaptım ki ya? Lan ne oluyor? Lan. Lan. Bir dakika. Şunu da çek. Tamam. Şimdi. Ee, şimdi ilk maçımızı yapalım. Ben arada bir biraz maç yaptım arkadaşlar. Ve Rayo Vallecano maçımızı oynayalım. Tabii ki de arkadaşlar maç sonuna kadar oynamayacağız. Arkadaşlar bu arada bu birinci bölüm. Yani Siyah F C birinci bölüm arkadaşlar. İzleyin. İzleyin. Elimden geldiği kadar yapıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte Dark Riddle videoları, Subway Surf, Yemek Çılgınlığı, Brawl Stars videoları da gelecek. Ama çekebilirsem tabi.
Ya, ama arkadaşlar çekemiyorum çünkü çok sessiz bir yer bulamıyorum. Kuzenim arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Kuzenim Taha otuz dört diye bir kanal var. Taha otuz dört. Hani mavi beyaz şey var. T var. Arkası arkası e, mavi. Ona da abone olsanız çok sevinirim. İkimiz de e, videolar paylaşıyoruz tabii ki de. Short videoları falan, short videoları, edit falan paylaşıyoruz.
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Şimdi maçımıza girelim.
Absolutely perfect playing conditions.
Şimdi.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner Stuart Robson.
Şimdi çalımlara gel. Şu an iyi oynuyoruz.
And we have more live action from the opportunity it is.
Ve gol. Gol.
In it goes, and there they go.
Arkadaşlar neden böyle kolay olursa çünkü ben bunu çok zor yapmadım.
No wonder they're celebrating.
Amatör en küçük olduğu için. Arkadaşlar yani daha ilk videolarım olduğu için amatörden başlıyorum. Böyle videoları çeke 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 çeke
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
e, ne yapacağız? Çeke çeke e, daha iyi bir rakiple karşılaşacağız.
Once he gets onto it, there's only one thing to smash it as hard as possible.
Şu an bot.
What a good goal.
Şu an bot arkadaşlar. FIFA yirmi beş oynasaydım daha iyi olurdu ya.
And back underway, one nil it is.
Şu an Rayo Vallecano'yu bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Köln aldı. Hoş. Şimdi ya aşırtma pas olmadı da.
And he did well to cut it out.
Abubakar alır onu. Abubakar aldı.
He's in here.
Abubakar. Abubakar götürüyor. Abubakar, Abubakar.
Oh, strong hand on the ball.
Ya çekip vuracaktım. Olmadı.
Not too fussy in clearing his lines.
Ya oğlum ne oluyor? Ben de aldı topu. Tamam.
Couldn't keep it.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle başka takımlara da reboot yapacağız. Belki Türk gücü takımı da olabilir Almanya.
Real chance.
Arkadaşlar bu arada size bir şey yapacağım. Bir şey diyeceğim.
Giving his team precisely what they were looking for.
Şimdi biz e, Türkiye'de değiliz.
Now he deserves to celebrate it.
Yani Türkiye'nin FIFA yirmi ikide alt ligleri olmadığı için e, Almanya'nın ikinci ligindeyiz. Yani Bundesliga ikinci liga.
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
Üçüncü liga değiliz.
He was always going to score from there.
Tamam, güzel gol. Amrabat mı attı? Evet. Amrabat çok güzel.
Well, a second goal for them here.
Tamam. Şimdi ne oluyor oğlum ya? Tamam, Köln, Köln. Buradan deneyeceğim. Ah be.
Well, in actual fact, it ended up being a simple claim for the keeper.
Ama güzel gitti. Kurtarmasaydı belki gol oldu. Gol oldu.
An example of how to press.
Gol olmuştu. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Really getting stuck in. The Destroyers being afforded a lot of space.
Hadi. Hadi hocam.
And possession given away.
Şen. Abubakar, Abubakar. Abubakar, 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 Abubakar.
Aboubakar. Oh, surely.
Lan.
He can't hold on to it.
Lan vursanıza. Lan Abubakar.
Oh, I think he'll be kicking himself.
Penaltı mı?
Ruled offside.
Aa, offside.
Well, his instinct should have told him he was offside there.
Ama kaleci öyle bir tuttu ki şansı kurtardı.
He has to be more alert in the box.
Amrabat alır o topu. Alamadı. Lan bir kayacağım ama. Lan oğlum alsanıza.
He's going forward well here.
Ha? Alak şöyle. Lorenz aldı.
And credit is due for that good piece of defending.
Lorenz, Lorenz yatırdı. Amrabat, Amrabat, Amrabat.
Racing forward, trying to catch them out.
Lan gel lan buraya.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Fuş, fuş, fuş.
He's in with a chance.
Fuş, fuş, fuş.
It's opened up for him.
Amrabat lan.
What an important piece of defending.
Yuh.
Under real pressure defensively, will they pay the price?
Hadi lan hadi fuş. Lan bu kaleci ne?
Still alive. Well, no luck in terms of finding the target.
Hayır. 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 Şu an iki sıfır. Şimdi arkadaşlar bu maçtan sonra üç maç daha atacağım.
They're really pressing their opponents.
Sonra e, kapatacağım.
A really intense pressure applied.
Çok da uzun olmasını istemiyorum ve Abubakar golü attı. Şimdi arkadaşlar simüle edeceğim. Yani sonuca geç diyeceğim. üç sıfır yeniyoruz Rayo Vallecano'yu. Bizim bir tane futbolcu Lorenz kırmızı kart demiş. Defans. Ne bileyim. Bizim teknik direktörlük şeyimiz tamam onu biliyoruz. Biz kendimizi görebiliyor muyuz? Teknik direktör üzerinde. Arkadaşlar görüyorsunuz bu ben. Bu ben. Şapka var. Ay, kendime benzetmek istemedim. Kafa. Bunlar. Ekipmanlar. Şu. Arkadaşlar hani biz e, siyah bir takımız ya. Kendimizin bayağı şey şey oluyor. Hep hep siyah oluyor. Lorenz. Biz bence bir defans alalım. Şimdi defans alalım. Bence Lorenz çok kırmızı kart yiyor arkadaşlar. Siz gelmeden önce oho çok yiyordu. Şimdi defans diyelim. Defans. Bir bakalım. Stoper. Bir bakalım. Bakalım kimler var arkadaşlar. Bakıyorum. Ee, Bir dakika lan. Ya bu adamın Barcelona'da oynadığını zannettim ya. Çakma Barça'da oynuyormuş. A K. A K yetmiş sekizlik olur ya. A K'yi alabilirsek alalım. A K. O kiralayabiliyor muyuz? Kiralayabiliyor muyuz? Yok. O zaman bizim defansı vereceğiz. Ne yapalım? Bizim acilen adam akıllı bir defans almamız lazım. Şimdi buradan stoperler. Lolens. Gitsin. Bir de üç milyon olur. üç milyon lan bu değil. Heh, üç milyon olsun. Heh. Oha hocam size. Alamadık hakem. O zaman başka bir futbolcuya bakacağız. Hmm, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şimdi David Alaba olmaz. Çok para ister. Şimdi kimi alsak? Şimdi Marin Ancic. Bir bakalım. Konyaspor'da oynuyormuş. Oğlum kiralayabilirse kiralayacağım ama bir milyon. Arkadaşlar bence bak. Bakın. Videoyu burada kapatalım. Öbür videoda Konyaspor'dan Anicic'i almaya ala <laughs> ağzı birbirine dolaştı. Alabilir miyiz şeyi? Öbür videoda gelecek. Yani öbür kariyer video bölümünde gelecek. Bay bay. Kapatıyorum şimdi. Tamam. Lan ne oluyor? Bay bay. Lan ne oluyor?